Antalya Diplomasi Forumu, paneller, oturumlar ve ikili görüşmelerle bugün de devam ediyor. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, forum kapsamında bugün Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan'la resmi bir görüşme gerçekleştirdi. Bakan Çavuşoğlu görüşme sonrası açıklamalarda bulundu.
Öncelikle Antalya Diplomasi Forumu'na davetimize olumlu cevap vererek bu hafta sonu Antalya'ya gelen Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan'a teşekkür etmek istiyorum.
Պետական պատասխանի համար ընդունում հրավերը համար։
Antalya Diplomasi Forumu daha önce de söylediğimiz gibi herkese açık, herkesin sesinin duyulması gerektiği bir platformdur.
Բոլորի ձայնը կարևոր է լսել այս ֆորումի շրջանակներում։
Biraz önce kendisiyle ikili bir görüşme gerçekleştirdik.
Քիչ առաջ ես ինքը հանդիպում իրականացրեցինք։
Son derece verimli bir görüşme olduğunu, yapıcı bir görüşme olduğunu söyleyebilirim.
Կարող եմ ասել, որ կառուցողական հանդիպում ունեցանք։
Malumunuz ilişkilerimizi normalleştirmek için bir süreç başlattık.
Հարաբերությունների կարգավորման համար գործընթաց ենք սկսել։
Cumhurbaşkanımız Erdoğan ve Paşinyan'ın karşılıklı pozitif mesajlarından sonra özel temsilcilerimizi görevlendirdik.
Ղեկավարների մոտեցումների փոխադարձ դրական Վրաստանի փոխանակումից հետո
Özel temsilcilerimiz iki defa bir araya geldi, Moskova'da ve Viyana'da.
երկու հանդիպում ենք ունեցել Մոսկվայում, և Վենայում։
Ve burada ilişkilerimizi tam normalleştirmek için atılacak adımları da görüştüler.
Ամբողջական կարգավորման համար
Görüşmeye devam ediyorlar.
հանդիպումներ իրականացնում
Bugün biz de bunları üzerinden biraz geçtik, değerlendirdik. Memnuniyetle söylemek isterim ki biz Güney Kafkasya'da istikrar ve barış için çaba sarf ediyoruz.
նորից ենք երկու հանդիպումներ անդրադարձանք գնահատեցինք կարգավորել
Ve bu yöndeki çabalarımıza da her taraftan destek görüyoruz.
Համար, որ գործարկում և մենք էլ աջակցում ենք գործընթացին։
Özellikle Türkiye ve Ermenistan arasında atılan adımlar ve normalleşme sürecinden Azerbaycan da memnun.
Հարաբերությունների Թուրքիա և Հայաստանի միջև կարգավորման հարաբերությունների համար քայլեր առաջնորդական Բալկան
En son cumartesi günü de biliyorsunuz Bakü'deydim ve Azerbaycan da bu süreci destekliyor. Zaten bölgedeki istikrar ve barış hepimizin yararına ve bu yönde adımlar atmaya devam edeceğiz.
Բալկանները աջակցում է հարաբերությունների կարգավորմանը և
Bu konuda Sayın Dışişleri Bakanı'yla da Ararat Bey'le de mutabık kaldık.
Teşekkür ederek konuşmasına başlayan Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan da, gayet pozitif olarak kabul ettik dedi.
Biz de yine tekrar olarak dedik ki koşulsuz şeyler, ikili ilişkiler normalleştirme için bir süreci koşulsuz olarak devam edeceğiz. İki temsilcilerimiz bu doğrultuda çabalar gösteriyor, çalışıyor bu doğrultuda. Biz de çok iyi görüyoruz. İki tarafı bu doğrultusunda çabalar gösteriyor. Ermenistan tarafından bu kararımız var. Bizim bölgemizde sulh ve barış için çaba göstermek bir kararımız var.